Merhabalar efendim. Bugün size çıtır tavuk tarifi vereceğim. Çok lezzetli, çok güzel. Mutlaka deneyin. Eminim pişman olmayacaksınız. Malzemelerini sayıyorum size. Krema, soya sosu, zeytinyağı, zerdeçal, zencefil, e, karabiber, pul biber, nane ve hazırladığım bir sos var. Sosun e, içinde ne olduğunu videoda belirttim. E, orada görebilirsiniz ve tavuk. Tavuğu but olarak kullanıyorum ben. Göğüs sert oluyor. Hazırladığımız karışımı bir gece dolapta bekletirsek tavukla birlikte ertesi gün mısır gevreğine bulayıp fırında kızartıyoruz. İnanılmaz güzel bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin. Yorumları aşağı yazın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günler.